Ben Cumhuriyet adamı mıyım ya? Ben imparatorluktan kalma bir adamım. Ben Osmanlıyım. Ne Kemalistim, ne layığım, ne Cumhuriyetçiyim. İlk defa bir adam gibi Osmanlı bir adam tanıyın yahu. Senin yapacağın gibi bekliyorsun. Sen deli gömleği giymiş gibi bir cumhuriyet mantığına büründürülmüşsün. Bunu yırtat. Nizam-ı alem endişesiyle bak hayata. İslam'ın mümessili olmaya namzet hiç olmazsa. Oradan tard edildin. Tekrar o yere geçme arzusunda ol. Bir umum müdürü uzaklaştırsalar gene bir yere umum müdür olmaya uğraşır. O ki attılar beni, ey kapıma çekileyim demez. Adam bulur, yerinde kalmaya uğraşır. Biz ne çabuk sünepe bir Türkiye olmayı, yurtta sulh, cihanda sulh, kabuğuna çekilmeyi ne çabuk kabullendik. Dünyada bizim yaptığımızı yapabilen bir millet yok. Biz bin yıl süper güç olmuşuz efendi. üç yüz sene Selçuklu, altı yüz elli sene Osmanlı, bin yıl. İngiliz Hindistan'a gitti. Devletini Maveraiye Power Britanya İmparatorluğu diye yad etti. Okyanuslar ötesi Britanya İmparatorluğu. yüz seneyi tamamlayamadı. bin sekiz yüz ellide girdi Hindistan'a, bin dokuz yüz kırk altıda çıkmaya mecbur kaldı. İşte Amerika'nın da süper güçlüğünü görüyorsunuz. Bacakları sallanmaya başladı. Yahudiler Çin'e intikal ettikten sonra görürsün Amerika'nın süper güçlüğünü, nasıl birbirini çiğneyecekler, parçalanacaklar. Rusya desen dünyayı yutmaya azmetmişti. yetmiş senede erken bunamaya uğradı. Dünyayı yutmak iddiasındayken harpsiz, darpsız kendi kendine yıkıldı, çöktü. Rüzgarın devirdiği bir yaşlı ağaç gibi. yetmiş sene sürdü komünizmin iddialı mevsimi. Sen bin yıl yapmışsın bu işi. Bin yıl. Ananın sütüyle, babanın sülbüyle bunu bir sosyal veraset halinde tevarüs etmen gerekir. Lakin sana narkoz verdiler. Kemalizm narkozuyla ameliyattan çıkan hastaya benziyorsunuz hepiniz. Bu narkoz kalktığı zaman biz dünyanın en büyük milleti olduğumuzu hatırlayacağız. Allah'ın dinini müdafaa vazifesiyle mükellef olduğumuzu hatırlayacağız.